2 Temmuz 1924 Uluslararası Spor Yazarları Birliği kuruldu. 1924 yılında Paris Olimpiyatları sırasında kurulan Uluslararası Spor Yazarları Birliği, 2 Temmuz gününü resmi olarak Uluslararası Spor Yazarları Günü kabul etti. Kuruluş felsefesinde sporu dünya barışı için bir araç olarak kullanmayı amaçlayan dernek, ön yargısız olarak sadece sporda değil, dünya kültürü ve barışı için de çaba göstermeyi hedefledi. Dünya genelinde 150'den fazla üye ülke ve 9000'den fazla gazeteciyle temsil edilen dernek, aralarında Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin de olduğu FIFA, FILA, FIBA gibi birçok kurum ve organizasyonla birlikte çalışmalarına devam etti. 2 Temmuz 1976 Milli yüzücü Derya Büyükuncu doğdu. Türk yüzücülüğünün en önemli ismi olan Derya Büyükuncu, İstanbul Kadıköy'de doğdu. Sırtüstü ve kelebek kategorilerinde birçok Türkiye rekorunun sahibi olan yüzücü, ilk kez milli formayla 9 yaşında 1985 Balkan Yaş Grupları Yüzme Şampiyonası'nda bronz madalyayla tanıştı. 1985-2010 yılları arasında yaklaşık 500 kez yüzme rekoru kırdı ve 500 kez milli takımda yer aldı. Büyükuncu, 2012'de Londra'da düzenlenen yaz olimpiyatlarına katılmasıyla 6 kez yaz olimpiyatlarına giden ilk ve tek sporcu unvanını elde ederek dünya spor tarihine geçti. 2 Temmuz 1994 Kolombiyalı milli futbolcu Andres Escobar uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. 1994 Dünya Kupası'nın favorileri arasında gösterilen Kolombiya, grupta oynadığı ilk maçta Romanya'ya 3-1 yenilmiş, 22 Haziran'da Amerika ile kader maçına çıkmıştı. Maçın 33. dakikasında gelişen Amerika atağında Kolombiyalı defans oyuncusu Andres Escobar yaptığı ters bir vuruşla golü kendi kalesine attı. Amerika maçtan 2-1 galibiyetle ayrılırken Kolombiya gruptaki son maçındaki galibiyete rağmen turnuvaya erken veda etmek zorunda kaldı. Bu maçın ardından ölüm tehditleri alan Escobar, maçtan 10 gün sonra silahlı saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Escobar'ı 12 kez vurarak öldüren Humberto Castro, olaydan sonra yakalanarak 43 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Fakat cezasının 11 yılını çeken Castro, ilginç bir şekilde 2005 yılında serbest bırakıldı.
2 Temmuz 2016 İşitme Engelliler Erkek Milli Futbol Takımı üst üste ikinci kez dünya şampiyonu. İşitme Engelliler Erkek Milli Futbol Takımı İtalya'nın ev sahipliğinde 19 Haziran'da başlayan ve 16 takımın katıldığı Dünya Şampiyonası'nda şampiyon oldu. Ay yıldızlı takımımız final maçında Almanya'yı 2-1 mağlup etti ve böylece üst üste ikinci kez dünya şampiyonluğuna ulaşmış oldu. 2 Temmuz 2018 Brezilya, Dünya Kupası tarihinin en çok gol atan takımı. Sambacılar, Meksika'yı 2-0 yendikleri maç sonrasında Dünya Kupası tarihinde 228 gole ulaştı ve 226 gollü Almanya'yı geçerek Dünya Kupası tarihinde en çok gol atan takım unvanını aldı.